Sizce KDA'm ne olur o zaman? Tahminler gelsin. Tahminler gelsin şu anda.
O adam booster mı ne abi bu? Triple.
Booster Trive. 7 üzeri ölürüm. Oğlum ne yaptınız lan? 0-10 geldi. Oha.
Ben sana bir şey diyeyim, bu booster falan olabilir.
Konuşma hesabımda mı demiş hesap sahibi.
Olabilir. Adamın maç geçmişine baktım falan garip. Ya da Smurf falan kasıyor.
Full win mi?
Adam PP'si de yok zaten bak.
Adamın sinirlisi yok kanka.
Programla yapmış. Adam Smurf falan değil. Adam bot gibi oynadı. O da bir ihtimal. Cevap yazmıyor adam.
Aa, kendimi hoplattım. Güzel gidiyor şimdilik. Trade'ler bizim tarafımızdan alınıyor. Ama bilemedim.
Sen kaç maç oynamışsın o hesapta? 89 maç. Bak hissiyat hiç öyle değildi. Bayağı oynamışız.
Oğlum Demir 4'tü lan. İlk win'de Demir 4 50 puan oldu.
Abi işte 75 win rate falan oluruz. 100 maçın 75'in kazanmış bir şekilde bence elmas olacağız.
Bakalım. İhtimaller dahilinde. Mel TP mid. Ayakkabı alalım. Evet, hortumumuzu duvar açacağız gerçekten. Ama şöyle bir durum var şimdi. Amumu Q'ya bu W basarsa boku yiyor. Yani 5 kişinin arasına gelecek refleksif. Leon'un N'sine basarsa da yiyor.
On Swain de yapamıyor. Çekemiyor kendini.
Karthus'a geliyorum. Seni gördüm şimdi. Ulan hiçbir şey de yok ya. Ben geleceğim oraya şimdi. Geliyor. Bak Pantheon'a, bak Pantheon'a.
Tuşu kırdım. Bizim AD ne yapıyor? Yapma ama. O skoru alamazsa üzülürdüm. Sağ sağ.
Çok şımardı da.
Kartus burada.
Kartuka güçlü değil ya. Güçlü de eşyasını bitirene kadar değil.
Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara RP'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da RP alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede RP kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor.
Çapraza yatsana, aşağıya doğru oyna. Gelecek sana. W atmıyor adam. Şurada oynarsan gelir bence.
Attı bu arada W.
Ama şey yok bende.
İlk kuleyi almak zorundayız yani.
Sen şurada kal abi. Şu taraflarda kal.
Deneyeceğim. Minyonlar gösterirsen ama.
Evet. Buraya yakın oynarsa kes atlayacağım. Dolaşıyorum ya arkadan. Bu da gelmiş. Ne yapıyor bu?
Yavaş.
Okey.
Bunların sağı solu belli olmaz flash o. Mahvolmuşum bitti. Tap ölmesin artık ya. Helal lan. Buna ihtiyacımız vardı bu arada. Kendi hortuma W basıyorum. Gördüm gördüm.
Ne yapıyor şımarık?
Yo, çok iyi.
Koş koş. Ha, kesmiş ki çocuk oğlum.
Kestik evet. Jax'i de keselim.
Direkt alacağız o zaman. Kule alacağız bir de. Kuleyi bot vermeden benim almam lazım.
Jax dive'ladı bizimkini galiba. Öldün gibi.
İkisini de kesebilirdim biliyor musun? Kesti biliyor musun?
Amumu falan alsın zaten lane farmlarını. Seni yakaladılar mı? Yukarı belki ense.
3 kişiler ya. Mümkün değil. Mele geldim.
Gel dolaşacağım. Karthus beni gördü.
Devam devam.
Oynarım. Devam et.
Olan oldu devam. Uç diyoruz uçmadı adam.
Tutarım ha dönersin.
Tamam direkt direkt. Buna dive.
Çok iyi.
Takımda hiç acıma yok aman.
Bana bir şey olmaz. Bitti oyun bitti. Çok iyi. Ölmem ölmem.
Aphelios tek atıyor. Tek atıyor.
Abi beklesene beni. Oynatacağım orayı. Öldün gibi. Oy.
Aynen Arda.
Ucundan ha. Piksellerle yaşadık.
Aynen Arda diyelim Arda'ya bir. Atakan'a koşu başlatmamız lazım şu an. Nice. Şu botları geliştirince oyunu kazanmış gibi hissediyorum ya. Şimdi base atıp bottan alacağım.
Abi sen ne anlarsın? Dünyadan haberin yok. 2 kill aldıran Kai'Sa böyle. Buna gidersek şimdi Baron'u zorlayabilirler ama. Oyalı abi Baron'u alamasın renk. Koşsana bizimkiler belki seni kurtarırız.
Girdim öldüm. Çıkış. Yani flash'ımı atmak istemedim orada. En iyi savunma saldırıdır Arda'cığım.
Gider YouTube'a atarız abi direkt zaten.
Flash'ım var. Bu ne yapıyor? Nasıl kazandık anlamadım bile. Ama zor bir maçtı ve win.
Subtif abi 3 level yemiş adam baksana.
Mid diff de o zaman. GG, VP ve arkadaşlar zümrüt olduk offroll oynuyor oynuyor. Kaldı 4 lig. Lig değil küme. Küme mi lig mi ne kaldı? Bir şey kaldı işte. 1 LP'yiz. 64'e 26. Bence offroll olarak %50'den çok daha fazla win diye çok hoşuma gitti benim.
Adamlar da buradaymış değil mi? Aa gözüktü.
Ve XİN ZHAO ilk kanı alan şampiyon oldu.
E açtım valla. Abi aim dönüyor bak bir şey deneyebilirim gelirlerse.
Dene oğlum. Ben burayı aldım bilerek. Buraya çimen yapmışlar.
Yakalayalım.
Bunlar da sıra sıra çimen, ot, çalı. Jinx de baygın muhtemelen.
Abi mide geliyorsun kesiyoruz. Ayakkabı spor.
Ha?
Ha.
Ben bu smite'ı buna vururum.
Zed bak oyun bitmeden beni ne bir Reyna mıydı o?
Ha, Reyna beni... Ha?
Reyna. Ha. Ben İstanbul Üniversitesi hukuk okuyorum.
Ha?
Ha. O diyalog niye geçti acaba?
Seni bulacağım. Buldu mu acaba onu mesela?
Bilmiyorum da çocuk fena kudurtuyor ya.
Çocuk yani... Ha?
İnanılmaz kudurtucu bir stili var ya.
Abi de hala cevap vermeye devam ediyor ya kız orada.
Hı? Oğlum kız deliriyor deliriyor bak. Mesela o çocuk Valorant'ın bir etkinliğine <laughs> davet edilmeli. <laughs> Oyunun ünlenmesinde çok büyük payı yok mu o çocuğun bu arada?
<laughs>
İlk zamanlarıydı bile daha.
Evet.
Asla zorbalığı teşvik etmiyorum ama yani çok faydası dokundu. O editler, o klipler.
Valorant ajanları kendi zorbalık yapıyor ki abi. O LoL'de bak öyle replikler yok hiç mesela. Hadi gidelim şu kafasını ezelim falan diyor.
Oğlum yoru salak falan diyor dümdüz.
Aynen.
Ben çete yazsam ban yiyorum ama <laughs> karakterim onu söyleyebiliyor.
<chuckles> Evet. Abi adam oraya mı gelecek acaba?
Oraya hiç kimse gelemez. Bir de şey var ya bir tane, koridoruma hoş geldin diyor çocuk sana işte çok kötü şeyler yapacağım falan diyor. 0-10 mu ne gidiyor.
<laughs> Hatırlıyorum onu da.
En sevdiğim matchup Mordekaiser. Koridoruma hoş geldin falan diyor böyle.
Abi şeyi hatırlıyor musun? Sezon 5 falan. İki çocuk duo girmişler. Botta Teemo Mimo oynuyor.
Timonami.
He, aynen. Onlar komedi ya. Yürüyebilirim de okey.
Oğlum baba burada. League of Legends oynuyor. Sen rahatta kal.
Abi League of Legends Jungle ya. Bak şimdi top oynasan abi Morde gibi falan takılacaktık.
Aa, Jungle çok güçlü ya. Yani ben artık full Jungle'la bitireceğim muhtemelen seriyi. Jungle veya mid.
Dur çapraza yatayım bak oraya yürüyecek o.
Doğru zamanda doğru yere giriyorsun. Ya hiçbir şey yapmaz.
Bir bota dikkat et de.
Ha, o da geri gidiyor. Gidecek. Yapamaz. Savaşamaz benimle.
Ori de gelemez. Bot yürüyecek de keseriz geldim. Bot uyuyor zaten bunların. Botu da keselim.
Ha, bu da gitti.
Nacho ölsün.
Öldü öldü. Oğlum oyunu bitirdik lan.
Abi diyorum ya mid jungle çok güçlü ikisi bir orada olunca.
Jungle alacaksın abi. Ne güzel. Evet, top'ta mal gibi 200 saat oyun mu oynayacağım? Gelen giden yok.
Bunu gel flashlarım orayı. İttirmek isteyebilir.
Geliyor. Ama kaçar o. Yürürse bakarım. Yürüdü. Tamam sen dürttün, sana yazdı biraz. Bunu vergiledim. Tamam gidiyorum ben oğlum artık.
Merhabalar kardeşim. Orman var mı? Yokmuş kardeşim, iyi günler. Gidiyorum sandı şu anda. Enayi. Gidiyorum falan sandı şu an kanka adam. Adamın yerini bile biliyorum. W'su yok. Hepsini de ben yerim. İnanılmaz rahatsızlık vererek keyifli bir oyun deneyimi yaşıyoruz. Kral onu niye götürdün? Arda geliyorum ona ben. Birden yat sala. Gel bunun rede. Aldım sanıyor. Bilmiyor ki beni. Bilmiyor. Vurma, düz vurma. Oradan da mı gitmiş? Oha. Yok o kadar da değil. Hocam o kadar değil. Base'i tamamlayalım be. Nasıl bunlar? Genelde AP ve CC ağırlıklı da 1300 altını buna mı vereceğiz gerçekten ya? Yok baba, ben ağır kan alırım. Buna para vermem. Hadi gel. Okey. Böcekler gitmesin. Helal Morde. Onu da keser biliyor musun? Çok iyi oynarsa kesme ihtimali. Zer'in flash yok. Ha, ben böceği de vermek istemiyorum. Ejderi de vermek istemiyorum. O yüzden önce mid'e gideceğim. W atmayacağım. Bir adamı hoplatayım. Böcek gidiyor. Yok gitmiyormuş. Bir de bunlar neden bir can kalıyor ölmüyor?
Onlar kasıtlı yapmışlar.
<laughs> Yapma ya. <laughs> Tabii kasıtlı yapacaklar yoksa.
Ama niye abi işte?
İşte onu ben de bilmiyorum.
Gel. Geliyorum ben.
Geçemedim duvardan.
Yani bu da kaçtı gerçekten.
Ne dayandı Kai'Sa ya.
Onu keser diye bıraktım. Keser değil mi?
Ben yetişeceğim zaten. Jinx yetiş.
Adam bildiğin bunu düşünmüş. Kral keseceğimiz adamı götürdün. Yani iyi. Gel mi de gidelim biz. Bunun hızı inanılmaz ya. Nautilus'a kaçıyor.
Yok abi böyle bir hız yok ya.
Ori ultisini de dojladım da. Bu botla çok zor, bu botla çok.
Aha. Aman aman.
Bu bile vuruyor ya yalandan artık. Bak bak şımarığa bak.
Hepsi burada çünkü abi. 3 kişiler.
Yani.
Ne yapıyor?
Hayattayım. Dayandım da ama yetmedi, onu kesin. Morde falan da uyuyor. Jinx nereden geliyor onu bilmiyorum. Muhtemelen cam biçen kasmak gibi bir hamle yapacak şu an. Bot öldü yine. Ha, bana bilmediğim bir şey söyle.
Bot suruk ya bunlar. T2 verdik buraya oynamayacaksak.
Atakan'a başlayın, geleceğim.
Tarayın alın abi, ben gidiyorum.
Çok iyi senin alman. İmajımız açısından çok iyi oldu.
<chuckles>
Gidemiyorum tabii şu an. Okey. Helal. Kovalıyorlar bunu.
Blue lazım ya.
İnşallah bulursun yeğenim. Oğlum sapık bir karakter. Bundan kaçamıyorsun. Kral. Harbi kaçamıyor.
Biliyorum abi. Nick'ten anlamışsın.
Saniyelik kaçış. Ama ben kaçarım. Bak ben kaçarım.
Blue yok mu ya?
Rakipten alacağız. O bizimkini aldı. Ejder alalım. Blue çıkıyor, onu da alalım. Baron.
Olabilir.
Kule. O zaman Jinx yürümüyor. Tamam, o shutdown'ı aldım. Diğer shutdown'ı vurmuyor çocuk.
Oynarım oynarım. Dead Dance var.
Keşke Zhonya yapsaydım.
Benim çarı kesemiyorlar artık. Oyunu bitirdik. Kulelere vurmayı akıl ederse zaten oyun bitti, lobiye dönüyoruz.
Hadi Burcu. Burcu 32 vuruyor bu arada.
Kulelere vursa yaşayacağım biliyor musun? Neyin peşinde hiçbir şey anlamıyorum.
Burcu 32 vuruyor abi.
Öleceksin sen. Ben seçtiysem seni. Kaçarın yok. Kral senin de yok. Hah, geçmiş olsun yani. Böyle bir çar bu.
Cici.
Orianna'dan teşhis.